Ey dost! Zenginliklerin en üstünü akıldır. Yoksulluğun en büyüğü ahmaktır. Korkuların en korkuncu kendini beğenmektir. Soyun sopun en yücesi ise güzel huydur. Ey oğul! Ahmakla eş dost olmaktan sakın. O sana faydalı olmak isterken zararı dokunur. Nekesle eş dost olmaktan sakın. Zira ona en çok ihtiyaç duyduğun anda yardımına koşmaz, oturur. Kötülük edenle de eş dost olmaktan sakın. Zira o seni pek az şeye satar, gider. Bir de yalan söyleyenle eş dost olmaktan sakın. Zira o serap gibidir. Uzağı yakın gösterir sana, yakınındakini uzaklaştırır senden.
Şeyhim 14 milyar yıl ne çabuk geçti. Yaş 40 oldu, kırklara karışamadım. Ben defterden sildim ölümsüzlüğü. Şeyhim kainata alışamadım. Şeyhim kainata alışamadım.